Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben deyim şükürler olsun Rabbime. Sağınıza duacıyım. Dört el Mehmetçimle beraber doğu girdik. Dört tane luz aldık. Bayağı sinirlendim ya. Gelen insanlar o kadar tilt ediyor ki. Adam diyor ki yeni meta buldum. İki tane orman alacağız. Orman oynayacağız. Vallahi biraz sinirimizi bozdu Mehmet'le. Çıktık sonra takım geldi. Dedim video için girelim bakalım. Sizler nasılsınız? Umarım keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bol bol winler alıyorsunuzdur. Eee iki bin beş yüz abone olmuşuz arkadaşlar. Vallahi bu beşinci video kaydım. <laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan. Tekrar tekrar söylüyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ailemiz yavaş yavaş büyüyor. Hepinizin emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim. İzliyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Allah razı olsun. Ben cevaplarken o kadar çok zevk alıyorum ki. Hep bakıyorum yani on dakikada bir falan YouTube şeye, stüdyoya yorum yazılmış mı, atladığım bir insan var mı? O kadar yazıyorsunuz. Dönmemek ayıp olur. Öyle. Karşımda Argus var. Argus maçı bayağıdır gelmedi. Güzel oldu. Şöyle biraz sesi kısayım. Böyle fazla ben uzun <laughs> şeyli cümleler kurmayı beceremiyorum. <laughs> Beni anlıyorsunuzdur umarım. Ee, şimdi karşı bu şekilde oldu. Biz bu şekildeyiz. Benim rün ve şey kombinasyonum bu şekilde. Yeni gelen arkadaşlar için göstereyim tekrardan. Argus akıllı Argus'u bu arada. Ee, mantık kullanımı yapıyor.
何があっても私はラップを諦めない。
Güzel. Bu ara C S'ye sardım. C S oynuyorum. Öldüm mü lan? Yok.
私は自分が信じるもの を表に出す ことを恐れたりはしない。
C S'ye bayağı sardım, oynuyorum. O şekilde. Sınavlarım da başladı bu hafta. iki üç tane kaldı. Allah'a şükür bir şey kalmadı öyle. Ölebilirim ha.
自分 の心に従え。
Ben çok kaşınıyorum. Niye ya?
そして誇りに思え。
Bir base alayım da. Ormancı falan gelir düşürürüm. Bizden Furkan düştü, güzel.
表現者 にと って理 性は怖いものだ。
Toplar ya o. O yüzden hiç onunla şeyim yok. Ben de dörde kadar safe oynar, oynayacağım mecbur. Ee, biraz sohbete daldım. Red'e falan yardım ettim. Önden ittirdi arkadaş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallederiz, halledeceğiz. Böyle rahat ittirirse minyonu sıkıntı.
誰からの挑戦も受けて立つ。
Güzel. O base alması lazım ya. Furkan bir tur daha düştü. O Martis. Güzel ulti açtı. Bu lane'e ben dört olurum. Atlarsa üstüme.
ほら、私のいないステージはつまらないだろう。
理解してくれない奴はほっとけ。自分を信じればいいんだ。
Güzel. Da ultisi dönecek Argus'un ya.
ラ ップの 神様になった気分だ。
O yüzden base alacağım. Geliyorum Furkan'a doğru. Valir falan var. Sıkıntı ya.
An enemy has been slain.
Ölme.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Güzel, ölmedim ya. Sıkıntı.
私のライムは完璧だ。
Request backup.
どのラップにもそれぞれのフローがある。他人の評価なんてどうでもいい。
Ultisi yok mu onun ya? Hiç bilmiyorum. Base alayım.
An enemy has been slain.
Çok iyi. O kill falan almış ya. Tehlikeli.
The enemy has slain the turtle.
人に認められるには、まず自分を認めなければならない。
Hı.
私のライムは完璧だ。
Bakacağız mı öyle?
You have
Ha, güzel ulti atamadı. Güzel, nice. Çok iyi oldu ya. Ya Cho'nun bazen hasarı gerçekten ee, kestirilmiyor.
自分の心に従え。そして誇りに思え。
Bu kulenin golden vurmam lazım.
他人の評価なんてどうでもいい。
Geliyorum şöyle. Bu arada Gökran yapacağım.
理解してくれない奴はほっとけ。
Çok iyi çekti Ensar onu.
自分を信じればいいんだ。
down.
私のラップに驚いたか。
Güzel.
An enemy.
Bunu da oynamamız lazım.
Double kill.
Güzel.
Launch attack. Ult is not ready.
私は自分が信じることを 表に出すことを恐れたりはしない。
Gelmeyecek herhalde o. Tüh be. Onu ölme.
Ult is not ready.
どのラップにもそれぞれのフローがある。
オッケー。
Geliyorum aşağı. Ulti infosu alayım da.
Ult is ready. Okay.
Request backup.
衝撃を感じろ。
Varmış bu arada. Nasıl full o canı ya?
Ally has been slain.
ほら、私のいないステージはつまらないだろう。
Enemy double kill.
Bu arada gittiğinde yine ultisi dönecek onun ya. Ulti süresi kısalmış onun bayağı.
表現者にとって理性は弱い。
Bunu vuruyor. Buna bir oyun yapmak lazım. Güzel.
An enemy has been slain. The enemy has slain the turtle. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Ulti güzel.
人に認められるには、ま ず自分を 認めなければならない。
An enemy has been slain. Double kill.
ラップ の神様に なった気分だ。
Ultisi gelmedi onun ya.
Destroyed a turret.
Oraya geldi ya. Tutarsam şöyle.
何があっても私のラップに驚いたか。
An enemy has been slain.
Güzel. Kafa silvamız yetişti ya. Güzel video oldu ya. Dur bakalım. Geliyorum şöyle üste doğru.
Destroyed a turret.
Ölme Ensar.
Mega kill.
Ulti atmayacağım onu.
表現者にとって理性。
Double kill.
Güzel. Gökkuran yirmi stack oldu. Güzel. Nice.
私のライブは完璧だ。
Monster kill.
otuz oldu.
Your team destroyed a turret. Double kill.
衝撃を感じろ。
kırk oldu.
人に認められるには、まず自分を認めなければ。
Hı, saymayı öğreniyoruz. Şu ile sayma sayılarını öğrenelim.
Killing spree. Good game.
Granger da altta kesti onu.
ラップの神様になった気分だ。
Legendary.
elli oldu isteğimiz.
理解してくれない奴はほっとけ。自分を信じればいい んだ。
You destroyed a turret.
Çok özür dilerim.
Initiate retreat.
Normal Dolaço'yu yapacaktım da Argus falan alınca dedim eksi oynayayım. Tabi Argus karşınızda direkt early'den şey yapmanız lazım ya.
Killing spree.
Onu minyon aldırmamanız lazım. Önden direkt oyununu bitirmeniz lazım. Yoksa vuruyor.
An enemy has been slain.
Güzel. Ben de geldim.
Legendary.
altmış yükümüz oldu.
Your team destroyed a turret.
Lord yapalım, bitirelim ya.
Attack the Lord.
Artık maç kazanmak istiyorum.
ほら、私の いないステージはつまらないだろう。
Ben onun yanına gideyim. Base alıyor. Yetiştim mi?
Our turret has been destroyed. Has slain Lord.
他人の評価なんてどうでもいい。
Neyse neyse, onu çaktırmayın. Çok saliseyle kaybettim ya. Keşke atmasaydım. <laughs> Kırk kırpmayacağım burayı.
どの ラップにもそれぞれの苦労がある。
Gülün. Mutlu olun.
Initiate retreat. Battle spell in.
Buraya kadar izleyenler o flash'ı yorum atarsa etiketleyip <laughs> beraber güleriz.
私は自分が信じるものを表に出すことを恐れたりはしない。
Hop, ittirmeyeydin iyiydi.
誰からの挑戦も受けて立つ。
Yıldım yıldım.
Your team destroyed a turret. Request backup.
何があってもラップを諦めない。
Bu arkadan ne yapmaya çalışıyor?
Your team destroyed a turret.
自分の心に従おう。
Unstoppable!
そして誇りに思う。
You destroyed a turret. Double kill. Triple kill. Maniac.
Nice. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone oluyorum atarsanız çok mutlu olurum. Olur maçını da eklerim miyim bilmiyorum ki.
Victory!
Allah söz vermeyeyim. Başka videonun ikincisine de ekleyebilirim. Hiç belli olmaz. Şöyle M V P almışız. Güzel artı yetmiş ile. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Şöyle hasar da göstereyim. Allah'a emanet.